Don't tell me this is all for nothing. I can only tell you one thing. On the nights you feel outnumbered, maybe I'll be out there somewhere.
Allah! Mansur Başkan e, Selam Chat diye bir tweet atmış. Geliyor.
Başkanım yok mu Twitch yayıncılığınız peki?
Var.
Ne? Şaka.
Masaya çık tepin istersen.
Beklemiyordum.
Şov yapmıyoruz. Selam Chat. Ben Mansur Yavaş.
Başkanım.
Poggers.
Artık ben de burada Twitch'teyim.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz. Siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlandım.
Buradayım.
Buradayım. Tamam da niye oradasın?
Çünkü geleceğimize ışık tutan gençlerimizin fikirlerini ve düşüncelerini önemsiyorum.
İnanılmaz!
Sizlerin sorunlarını dinlemek, birlikte yeni fikirler üretmek için Twitch'teyim. Sizinle beraber birçok yayın yapacak, hatta yeri geldiğinde yayınlarınıza izleyici olarak katılacağım.
Oğlum belediye izliyor, belediye.
Şimdiye kadar Ankara'da yaşayan gençler için birçok çalışmaya imza attık.
Ankara'yı diyorum, avucumun içi gibi bilirim. Yukarı Ayrancı'dan mısınız?
Daha güzel bir Ankara ancak sizlerle mümkün. Öğrenci dostu gençlerin fikirlerini önemseyen bir Ankara'yı gelin birlikte oluşturalım.
Bu medeniyet projesine varım diyen bir adım öne çıksın. Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar burada.
Kim bilir, belki birlikte oyun oynar, M İ T'te karşılaşırız.
Ankara'nın taşına bak, gözlerimin yaşına bak, uyan uyan.
Çok iyi bu arada. <laughs> Elinize sağlık. Çok iyi. Yani şöyle çok iyi. Zaten Mansur Başkan'ın Twitch'e geleceğini biliyorduk. Daha önce de konuşmuştuk. Ee, Mansur Başkan çok sevdiğimiz bir isim. Değer verdi. En azından benim sevdiğim ve değer verdiğim bir isim. Ee, Twitch'te olmaları da hem buradaki insanları bilinçlendirmek adına ee, yani hem de onlara ulaşmak adına çok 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 iyi olmuş. Helal olsun. Sosyal medya ekibini de ayrıca tebrik ederim. Alo. <laughs> Teşekkür tevelal. Ee, ellerine sağlık. Bir hoş geldin tweet'e atalım. Bir çiçek bırakalım. Yollayalım. <clears throat> Şöyle linki de attım. <clears throat> <laughs> Eyvallah kanka. <clears throat> Güzel, video da güzel olmuş. Evet, iyi hazırlamışlar. Bir daha izleyelim lan, bekle.
Başkanım yok mu Twitch yayıncılığınız peki?
Sardı. Chat'i aç, chat'i aç.
Var.
Ne?
Var.
Şaka.
Masaya çık tepin istersen.
Beklemiyordum.
Şov yapmıyoruz. Selam chat. Ben Mansur Yavaş.
Başkanım.
Artık ben de burada Twitch'teyim.
Nereden çıktınız? Hoş geldiniz. Siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlandı.
Buradayım.
Buradayım. Tamam da niye oradasın?
Çünkü geleceğimize ışık tutan gençlerimizin fikirlerini ve düşüncelerini önemsiyorum.
İnanılmaz!
Sizlerin sorunlarını dinlemek, birlikte yeni fikirler üretmek için Twitch'teyim. Sizinle beraber birçok yayın yapacak, hatta yeri geldiğinde yayınlarınıza izleyici olarak katılacağım.
Oğlum belediye izliyor, belediye.
Şimdiye kadar Ankara'da yaşayan gençler için birçok çalışmaya imza attık.
Ankara'yı diyorum. Avucumun içi gibi bilirim. Yukarı Ayrancı'dan mısınız?
Daha güzel bir Ankara ancak sizlerle mümkün. Öğrenci dostu gençlerin fikirlerini önemseyen bir Ankara'yı gelin birlikte oluşturalım.
Bu medeniyet projesine varım diyen bir adım öne çıksın. Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar burada.
Kim bilir, belki birlikte oyun oynar, MİT'te karşılaşırız.
Hadi iş.
Ankara'nın.
Mansur Başkan'la G T R P yayınları. Tekrardan hoş geldiniz diyelim. Sen niye yoksun abi? Ne bileyim. Koymamış sosyal medya ekibi. Koymamış. Alo, sesim yedi. İzliyor mu yayını? <laughs> Koymamış. <clears throat> Siz niye yoksunuz? Abi siz niye yoksunuz? Biz niye yoksunuz? Ne bileyim ben amına koyayım işte, güzel bir olay olmuş. Tebrik edelim, hoş geldin diyelim. Geçelim. Ne yapayım yani? Dur. <laughs> Niye olmadığımızı anladım. Ee, komik şeyim bulunmamış. Aşk olsun. Sürekli siyasi konuşma. Arada espri yap diye bir cevap geldi. Yapıyorum abi, siz almıyorsunuz. Bak şimdi otuz bir. <laughs> Bunu alıp koyuyor değil mi? Ya sen, sen bana deseydin kanka komik bir şey lazım diye, var bir sürü klip var, atardık. <clears throat> Ne sağlık olsun artık. Bundan sonrakilere inşallah. <clears throat> Tekrardan Mansur Başkanım hoş geldiniz. İnşallah e, güzel projeler, güzel yayınlar, güzel işler, güzel şeyler görürüz bakalım.
Is it too much to ask for? Yeah. Can I put my lips on your skin, baby? Much to ask for?